Az daha az daha az daha. Dur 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 dur.
Heh. Heh.
Sür şimdi düz. Sağ, azıcık sağlı. Düz git düz git düz git düz git düz git. Sağ kır. Full sağ. Heh. Düz git abi. Düzle. Düz git. Düz düz düz. Dur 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 yavaş. <laughs> Yavaş. Allah'ım yarabbim Kerem pas istiyor bana atıyor ya.
Of of.
Bayılırım böyle ortalara.
Ben bir şey demiyorum.
Kimse bir şey demiyor ama.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Onu sikeyim. Nasıl aldım ama nasıl aldım? Aha.
Tamam. Ee, dümdüz bas. Sol. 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 <laughs> Geri geldi. Ne yapıyorsun oğlum?
Bizim sol sağ kanat felaket.
Dümdüz yardır. Yardır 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 yardır. Hafif
yetmiş değil mi?
Daha fazladır.
Bak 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 bak. Laf. Tamam.
Lan gol attı farkında değil.
Ya bu bekteki adam benden nasıl hızlı ya?
Aa.
Ben kaçırsam anam kalmıştı bir sikilmedik.
Yo,
Bana iyi denemedi.
Kanka düz devam et. Hızlı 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 hızlı.
Özgürüm gördün arayı helal sana.
Uf. Harcarız ki bu pozisyonu ya.
Özgür sen busun.
Harcarız ya biliyorum oğlum.
<laughs> Sen niye görünüyorsun ya?
Oğlum ben...
Of.
Ne?
Ya abi.
Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hiç dur dur.
Araba bozuldu.
Bas.
Araba bozuldu.
Yok kimde? Aa yok mu?
Nasıl hiç yok lan?
Ferrari'ye ben geçtiğim için Leclerc'e açıya aldık abi. Leclerc'in araba yanıyor. Ya burada da mı ya? Demek ki bu adam arabayı boğuyor abi.
<laughs> Burada da mı ya?
Baba hat-trick'i yaptı ya.
<laughs> Bu ne oğlum?
İki şut üç gol.
Geç. Bas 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 bas. Onun.
<laughs> Korktum lan.
Kır onu kır.
Kanka bekle. Bas. Lan.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Ananın amına at.
Bir tık fazla bastım sanki.
Allah Allah.
Oğlum çok gaz veriyorsun.
Araba-
Az ver dur. Solda.
Araba niye kafa kaldı?
Bu sabah bir umut var içimde, nasıl olsa geri gelirsin diye.
Ananı sikim kayacaktım ya.
Persist ettin.
Açtın ortayı.
Ne diyorsun ya?
Yok. Şu an öyle yani.
Diagonal diagonal diagonal.
Aa, kanka full bastım bu arada ama.
Abim.
Şey yap, pa- power atar gibi bas, power atar gibi bas.
Bu da gitmedi ya adama.
Teoman duruyor, Teoman duruyor.
Orospu <laughs> öyle önüme kırılır mı?
Abi mecburdum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sekizinci dokuzuncu saniyede vuruyor.
şekli değişiyor.
Havada el freni çekiyor.
sekiz dokuz saniye değil.
Ağır çekimde sekiz dokuz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hızlı çekim.
Normal çekimde de bir havada duruyor, oraya doğru gidiyor. Bak,
Tamam, sekiz dokuz saniye değil o işte.
Nasıl?
sekiz dokuz saniye değil o. Yani
Duram ama bir şey söyleyeceğim.
Stoper oynuyor.
Allah!
Yanına.
Bilerek yapmadım.
Tık.
Diğer tarafa git lan, gelme benimle aynı yere. <laughs> Canım.
Koçikeri sen tercih. Koçikeri sen tercih. Koçikeri.
Hay ananı avradın var ya şimdi.
Olur öyle şeyler.
Yapma yapma Özgür. Özgür yapma yapma Özgür.
Gerçek santrafor.
At. At.
Forvetlere bak, uzaydan gelmiş. Oo, orantısız güç. Ligi kapatın.
Yok abi oyun istemiyor ya.
Gerçek santrafor ya kardeşim benim. Yokluğunu aratmıyor.
Böyle en iyisinden öğrendik. En iyisinden öğrendik.
Diyorsun ya. Ya.
Sikiyim.
Şöyle bir kayak merkezi o zaman. Nereye gidiyorsun enayi? Top reiste. <laughs> Allah.
Allah.
Allah! Dur amına kodumun gülmekten oynayamıyorum.
Ne diyorsun ya?
Özür dilerim aşkım, vurdum sana.
Yok, Norveç uskumrusu var, Norveç uskumrusu. Vereyim mi efendi?
Bize göre değil, bizim için değil, siyah beyaz demek. Hmm, çirkine o hala, zalime pekala.
Tut topu Şerif. Yusuf. Yusuf Sarı. Belhanda. Belhanda. Karaçiç sakin.
Tamam tamam. Normalde bunu yapmamam lazım da işte.
Aha aha.
Çok zor. Çok çabaladım.
<laughs> Ya mal.
Abi gördüm seni.
Gördü gördü gördü.
Kusura bakma kardeşim, seni öldüreceğim.
Estağfurullah kardeşim.
Ee?
Selamlar.
Gördün mü öyle bir şey?
Hı.